Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi bir challenge vardı, PSG Cup diye. Ona geçmeden önce şöyle göstermek istiyorum. Benim normalde Shelly nerede? Aynen. Shelly'de iki skinim vardı. Zaten Shelly'nin toplam 3 skini var galiba. Yok, 4 skini var. Bende Bandita yok zaten. Onu biliyorsunuzdur. Şöyle yıldız Shelly var. Ve normal Shelly vardı. Cadılar Bayramı'nda değil. Cadı Shelly'yi de alamayacağıma göre. Bakın bende ne var arkadaşlar. Hop. PSG Shelly. Peki PSG Shelly'yi nasıl elde ettim? Şimdi şu şekilde arkadaşlar, PSG Cup'ta 9 galibiyet yaparsınız eğer size bedava PSG Shelly veriyor. Normalde 80 taşa satacaklar galiba bunu markette. Ama bedava yapmak gerçekten çok önemli. Ben de şu an burada size taktikler vereceğim arkadaşlar. Türkiye'de bir ilk PSG Cup'ı kazanıp taktik veriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen izleyin. Bu arada bilgisayarım çöktüğü için çok az edit yapacağım. Özür dilerim, bu video biraz editsiz geçecek ama dinlerseniz beni iyice şu 9 zaferi nasıl alabileceğinizi söylerim. Bu arada 3 yenilgide kaldım. Gerçekten çok heyecanlıydı son maç. O şekilde. Peki. İlk gördüğünüz gibi çeyrek final, Süper Stadyum, yarı final, tilt alanı ve final Galaxy Arenası ki bu o kadar zor bir map ki. Aşırı zor bir map. Yani aşırı garip bir map. İlk defa oynanan bir map olduğu için hangi savaşlar olduğunu bilmeniz de zor. Şimdi çeyrek finalde ben Frank aldım genelde arkadaşlar. Frank'in süngeriyle direkt kaleye yürüyebilirsiniz. Zaten ilk 3 maç çok kolay geçecektir sizin için. Bu challenge için genelde kullanabileceğiniz karakterler Frank, Tara, Bo, Max gibi o şekilde güzel savaş topunun kralları, kraliçeleri olan savaşçıları seçmenizi öneririm. Ben burada Frank aldım. Süngerli Frank. Yanıma da Tara ve Bo geldi. 3 maç üst üste kazandık zaten. Aşırı derecede kolaydı. Bo'nun yeni gelen aksesuarı mükemmel zaten. Süperinizi dolduruyor içeride kaldığınızda. Tara'nın aksesuarı şu Galaxy Arenası'nda acayip iş yaptı. Şu çalılarda saklanan düşmanları görmek için. Daha sonra Bo vardı. Dediğim gibi Bo'nun ikinci yıldız gücünü seçmişti arkadaşımız. Şeylerle oynadım işte. Şu aramayla oynadım adamlarla. İşte o adam ikinci yıldız gücünü seçmişti. Daha sonra neler var? Yarı final ve finalde. Öncelikle Max oynamayı düşündüm. Ama Max'in aksesuarını çok iyi kullanamıyorum. O yüzden ikinci yarıda ben ne aldım? Şöyle bir bakayım aslında. Savaş günlüğüne değil mi? Aynen, PSG Cup'ta zafer. Berabere. Bakın, son Galaxy Arenası'nda Tara aldım. Çünkü Tara'nın aksesuarı çalılarda görünen düşmanları görebiliyor ve gerçekten çok iyi. Ayrıca süperi de çok güzel. Yani fena değildi. Son maçımız bu şekildeydi. Daha bir saat önce kazanmışım. Beraber olmuş. Bunu da zafer almışım. Bunu da zafer. Evet, gördüğünüz gibi burada Frank'mişim. İki kez üst üste yenilgi almışım. Ben hep Frank ve Tara oynamışım zaten. Ve Daryl oynadım arkadaşlar. Aynen. Daryl de güzel.
Frank'le olmayınca Galaxy Arenası'nda, çünkü zaten Galaxy Arenası'nda Frank kötü gidiyordu. Tara'ya geçmeye karar verdim ve Tara ile 3 zafer aldıktan sonra şöyle son maçımızı sizlere izleteyim. Son maç kolaydı açıkçası. Ondan önceki maç aşırı derecede şeydi. Yani burada bu maçta yenilirsek eğer maç bitiyordu. Yenersek PSG Shelly bizim oluyordu. Gördüğünüz gibi burada hemen kullandığım aksesuarımı kimin nerede olduğunu anladıktan sonra herkesi bu şekilde öldürmeyi başardık. Aşırı güzel bir aksesuar bence. Zaten direkt gelir gelmez nerflendi galiba. 5 saniye, 2 saniye yemini düşürüldü, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde çektim. Hemen gittim. Ve gol arkadaşlar. Diğer golün de gelmesi çok gecikmedi diye hatırlıyorum. Emin değilim. Ama aşırı derecede heyecanlıydım ya. Gerçekten heyecanlıydım. Yanımdakiler iyi oynadı. Son iki maçı onlarla oynadık. Emz'in de aksesuarını çok iyi kullandığını düşünüyorum. Yani bu şekilde taktikler bu şekilde. Emz iyi. Daha sonra Daryl. Nita da güzel ama hiç kullanmadım. Frank, Tara ve Bo arkadaşlar. Bunların hepsi güzel karakterler. Rosa falan bence burada saçmalık. Evet, gördüğünüz gibi son golü de atıyoruz ve PSG Shelly burada bizim oluyor arkadaşlar zaten. Çok kolay. Gördüğünüz gibi 9 zaferde 9 zafer. Yani bu şekilde mücadeleyi tamamlamış olduk ve PSG Shelly bizim oldu. Farklı bir animasyonu var mı bilmiyorum açıkçası. Denememiz gerekiyor. Denesek mi acaba? Bakalım. Farklı bir animasyon olsa güzel olur ama farklı bir animasyon yoksa bunu 80 TL satmaları bence garip birazcık. Bakalım. Aa, bir şey yok ki. Evet abi, bir şey yok bunun. Sadece bence bunu satmaları da yanlış dükkanda. Bence satmamaları lazım çünkü bu bir ustalığın eseri olmalı diye düşünüyorum. Çünkü özel bir efekti de yok yani, satınca kimsenin alacağını düşünmüyorum. Sadece derler ki işte aa ben PSG Cup'ta 9 yapmıştım. Kesinlikle parayla satın almadım dersiniz, arkadaşlarınızı kandırıp kendinizi usta gibi göstermiş olabilirsiniz ama onun dışında başka hiçbir marifeti yok. Hiçbir şey yok yani. Yani bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine konuşamadım. Şu konuşmaları yapamıyorum bir türlü, son konuşmaları. Her neyse, bana bu yolda destek veren herkese yine teşekkür ederim. Bilgisayarım çöktü ama çoğunuz video olmasa da beni desteklemeye devam ederiz diye oylamışsınız. Hepinize içten sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. PSG Shelly'yi almaya çalışmayı unutmayın. Bu videoyu izlemeden de almayın diye söylüyorum. Çünkü 4 mağlubiyet direkt yapabilirsiniz. Benim dediklerime biraz uyarsanız güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.